Kripto Zirve kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto paralar ile ilgili videolar için takipte kalın. Kripto para piyasası hafta sonu düzeltici fiyat hareketlerinden kaçamadı, ancak az bilinen bir altcoin projesi kısa sürede ikiye katlanarak yatırımcıları şaşırtıyor. Injective Protocol, INJ, kaldıraçlı işlemler, türevler ve diğer hizmetleri sunan bir DEX platformu. Bu yazıda, INJ fiyatının yükselişe geçiren faktörlere bakalım. Injective Protocol, INJ, neden önemli? Injective Protocol, INJ, ikinci katman sidechain mimarisi kullanıyor ve Ethereum blockchain ile edilmiş bağlantılara sahip. Injective mimarisi, ağ tıkanıklığını düzenlemeye devam ederken indirimli gaz fiyatları sunar. INJ, diğer altcoin projelerinin ve protokollerin yanı sıra teminatlandırma, güvenlik, teşvikler ve ücretler için kullanılan borsanın yerel hizmet ve yönetişim token'ı. Altcoin projesinin fiyatı neden yükseldi? Kripto para biriminin meteorik yükselişi, Injective tüm kullanıcıların spot piyasa ticaret çifti başlatmasına izin verecek yeni bir kullanıcı arayüzü üzerinde çalıştığını açıklaması da dahil olmak üzere bir dizi olaya karşılık geliyor. Resmi Twitter hesabından ekip, INJ fiyatını yükselten ilk dokunuşu aşağıdaki paylaşım ile yaptı. Hızlı bir ninja listeleme kullanıcı arayüzü üzerinde çalışıyorum. Esasen, herkes istediği herhangi bir spot piyasayı anında listelemek için INJ kullanabilir. Birkaç gün içinde piyasaya sürülecek. Ekip, platformunda ayrıca Cosmos, Atom, kalıcı vadeli işlemleri için sıfır gaz ücretli kaldıraç ticaretini de başlattı. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir.